Futbolun kökeninin antik Çin'e dayandığını biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız gelin hayatımızın en büyük parçası olan, uğruna savaşlara ara verilen bu oyunun tarihçesini sizlere anlatayım. Futbolun hikayesi milattan önce başlıyor. Antik Çin'e gidiyoruz. Han Hanedanlığı dönemi. O dönem Çinliler Cuju adını verdikleri bir oyun oynuyorlardı. Cu vurmak, Ju da top anlamına geliyor. Yani kelime anlamıyla topa vurmak. Gayet açık, net, tertemiz. Futbolun atası adıyla sanıyla ortada. Ama işin ilginç kısmı şu. O zamanlar top deriden yapılmıyor. İlk cuju topları içi tüy ve saçla doldurulmuş hayvan derisinden üretiliyordu. Sonraki yüzyıllarda deri topun içi havayla doldurulmaya başlanıyor. Yani bugünkü topun evrimi aslında orada başlıyor. Cuju genelde askeri eğitim amacıyla oynanıyordu. Çin İmparatorunun askerleri savaş öncesi hem kondisyon hem refleks geliştirsin diye bu oyunu oynuyordu. Yani adamlar presle top kapmayı iki bin yıl önce çözmüş. Futbolun ilk tiki takası belki de Han Hanedanlığı ordusunda yapıldı. Kim bilir. Ama oyun öyle bizim bildiğimiz gibi kalelerde falan oynanmıyordu. İki tarafında önünde küçük bir ağ veya halka bulunuyordu. Amaç topu o halkadan geçirebilmekti. Kaleciler yok, offside o da yok. Ya tartışma eminim o dönemde de vardır. Top girdi mi girmedi mi kavgası milattan önce bile yapılmıştır. Cuju zamanla saray eğlencesine dönüşüyor. Krallar, imparatorlar bu oyunu izlemeyi çok seviyor. Hatta bazı dönemlerde kadınların da cuju oynadığı belgelenmiş. Yani futbolun ilk yıllarında kadın futbolu da varmış. Peki sadece Çin mi? Hayır. Yaklaşık aynı dönemlerde dünyanın farklı yerlerinde top benzeri oyunlar oynanıyor. Antik Yunan'da Episkiros, Roma'da Harpastum isimli oyunlar var. Ama bunlar biraz daha karışık. Hem el hem ayak kullanılıyor. Yani rugby'ye daha yakın. Futbola en çok benzeyen sistemli oyun hala cuju. İşin güzel tarafı şu. iki bin dört yılında FIFA bile Cuju'yu futbolun en eski formu olarak resmi şekilde tanıdı. Bugün Premier Lig'de bir milyar dolarlık kadrolar birbirine pres yaparken iki bin yıl önce bir Çinli asker bambu kapının önünde topu halkadan geçirmeye çalışıyordu. Belki de o an tarihte ilk kez Allah'ını seven defansa gelsin diye bağıran bir insan sesi yükselmişti. Futbolun tarihi sadece bir oyunun tarihi değil, insanın eğlenme, yarışma ve bir hedefe topu sokma tutkusu binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bugün V A R'la, dört dört iki ile, X G istatistikleriyle konuştuğumuz şeyin özünde hala o var. Bir top ve hedefi bulmaya çalışan takımlar. Gerekli gereksiz bilgilerde bu hafta futbolun temellerinin atıldığı Cuju'yu sizlere aktardım. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Sizlerin de bu tarz bilgileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.